Muhtar! Muhtar! Nehir nerede?
Nehirden sana ne komutan? Sen var işine git.
Evli bir kadını kaçırdınız. Üstelik de yeniden evlendiriyorsunuz.
Yanlışım var komutan. Nehir'in kocası öldü. Dul o dul. İstediğiyle istediği gibi evlenir.
Evlenemez. Ben ölmedim. Baba. Karım nerede?
Allah'ım yaşıyor. Çok şükür. Mahir! Mahir!
Nehir.
Gel bakalım şerefsiz. Senin kaçıncı şerefsizliğin lan ha? Deyyus!
Bana senin mahkemelerin bile dokunamadı. Ula sen kimsin? Üç pırpır, iki çizik, alt subay tazesi. Az daha bekleyin siz la. Görün bakalım seçimlerden sonra ne olacak. La her yer özgür Kürdistan diye bağırırken siz kim oluyorsunuz la? Sizin patronlarınız bile susmuşken siz mi bize engel olacaksınız?
Ben olacağım lan. Ben. Kordon Celil. Anladın mı lan Deyyus?
Ya!